Merhaba, ben Profesör Doktor Ender Ödemiş, Koç Üniversitesi Çocuk Kardiyolojisi Bilim Dalı öğretim üyesiyim. Esas e, işim çocuklarda ve erişkinlerde doğumsal kalp hastalıklarının ameliyatsız yöntemlerle tedavisi üzerine. Bunun dışında kalp sağlığının çocuk yaşlardan itibaren e, erişkin yaşa kadar takibi, e, doğumsal ve yapısal kalp hastalıklarının tedavisini ilgilendiren bilim dalında uğraşıyoruz, e, emek veriyoruz. Transkateter pulmoner kalp kapağı e, takılması işleminde hastaya ameliyatsız bir yöntemle ameliyatla takılan kalp kapağının aynısını takmak mümkün. Burada kasıktan girdiğimiz küçük bir iğne deliğinden damarlar aracılığıyla kalbe ve damarlarına ulaşıyoruz ve küçük bir alanda girdiğimiz bu kalp kapağını uygun yere geldiğinde üç santimetreye kadar büyüklüğe şişirebiliyoruz ve açabiliyoruz ve böylece de ameliyatla takılan kalp kapağının aynısını ameliyatsız bir yöntemle kolaylıkla hastaya takabilmiş oluyoruz. Bazı hastalar küçük yaşlarda ameliyat olduklarında daha ileriki yaşlarda pulmoner kapaklarla ilgili sorunları ortaya çıkıyor ve takılan kalp kapaklarının değiştirilmesi veyahut da hiç olmayan kalp kapaklarının yerine güzel çalışan kalp kapaklarının takılması gerekiyor. Eski klasik yöntemlerde bu işlemler tekrarlayan kalp ameliyatlarıyla yapılıyordu ve bunların her biri sekiz on senede bir tekrar ediliyordu. Şöyle düşünecek olursak, eğer doğuştan bir kalp kapağınız, pulmoner kalp kapağınız yok ise elli yaşına ulaşan bir insan beş ya da altı defa en az açık kalp ameliyatı yapılması gereken bir durumla karşı karşıya kalıyordu. Heartnavigation teknolojisi pulmoner kalp kapağı takılmasında gerçekten çığır açacak derecede çok önemli bir aşama olarak görüyoruz. Şöyle ki transkateter kalp kapaklarının takılmasında işlemi en önemli kısmı kapağın tam olarak nereye takılması, aynı zamanda hangi ölçüde takılacağı ve hangi büyüklükte ve ne zaman takılacağıyla alakalı ölçümler işlemin başarısı için hayati önem arz ediyor ve başarıyı direkt olarak etkiliyor. Daha önceki teknolojilerde iki boyutlu ve siyah beyazlı görüntülerle biz hastaların tahmini olarak ölçümlerini yapıyor ve birçok ölçümleri bir araya getirerek uygun boyutları ve uygun yeri tahmin etmeye çalışıyor ve başarıyı bu şekilde arıyorduk. Ancak heartnavigation teknolojisinde daha önceden çekilen bilgisayarlı tomografi görüntüleriyle kalp üç boyutlu görüntüsü gözümüzün önüne getiriliyor ve anjiyo işlemi sırasında canlı bir şekilde kalbi, hatta renklendirilmiş bir şekilde tüm bölümlerini, her parçasını, tüm boyutlarını canlı bir durumda görebiliyoruz ve işlemin başarısı neredeyse kesine yakın derecede çok artıyor. Bu aynı zamanda radyasyonu azaltıyor, kontrast madde kullanımını da azaltıyor. İşlemin başarısı yanında aynı zamanda hastanın böbreklerini koruyor, radyasyonla olan etkilerinin de, yan etkilerinin de korunmuş oluyor. Renklendirilmiş olarak görmüş olduğunuz hastanın Anjiyoya girmeden önce çekilmiş olan B T görüntüleri. Bu B T görüntüleri heartnavigation teknolojisiyle üç boyutlu hale getirilip anjiyo ekranının üzerine böyle yerleştirilmiş vaziyette ve renklendirilmiş vaziyette de kalbin bölümlerini daha ayrıntılı görebiliyorsunuz. Bu anatomi kırmızı renkle görülen sağ ventrikülü, mor renkle görülen de pulmoner arteri ve dallarını gösteriyor. Kapağımızı da şu anda hali hazırda hastamızın içerisinde olan kapağımızı da daha önceki almış olduğumuz B T görüntülerinin üzerine ekleyerek tam yerine oturtmamız ve tam bir sağlam ve doğru yerde açmamız mümkün olabiliyor gördüğünüz gibi. Bu çok büyük bir avantaj bizim için. Transkateter pulmoner kalp kapağı implantasyonunda hastalar cerrahiden farklı olarak açık kalp ameliyatına maruz kalmıyorlar. Yani göğüste kesi olmuyor. Kalp akciğer pompasına girmiyorlar. Aynı zamanda yoğun bakım süreçleri olmuyor. Hastanede yatış süreçleri çok kısa oluyor. Genellikle işleminden bir gün önce yatırıyoruz. İncelemelerini yaptıktan sonra ertesi gün işlemi yapıyoruz ve diğer günde hastayı taburcu ediyoruz. Yani hastanede kalış süresi kalp kapağı implantasyonlarında ameliyata oranla oldukça oldukça kısaltılmış durumda. Buna ilaveten hastaların konforu da çok artıyor. Hasta ertesi gün normal hayatına dönebiliyor. Hiçbir şekilde ağrı, sızı, acı hissetmiyor ve sanki hiçbir şey olmamış gibi neredeyse normal hayatına çok kısa bir süre içerisinde transkateter kalp kapağı implantasyonlarına dönebiliyor.
İsmim Doktor Kubilay Aydın, Koç Üniversitesi Hastanesi e, Girişimsel Nöroradyoloji Bölümü sorumlu hekim olarak görev yapmaktayım. Girişimsel Nöroradyoloji Bilim Dalı e, beyin ve omuriliğin damarsal hastalıklarını endovasküler yöntemlerle, yani damar içinden uygulanan yöntemlerle teşhis ve tedavisini gerçekleştiren bilim dalıdır. Biz bu anjiyografi ünitesinde e, beyinde oluşan baloncuklar, yani anevrizmalar, arteriovenöz malformasyonlar, yani damar yumakları, beyin ve boyun damarlarındaki darlıkları ve tıkanıklıkları tedavi ediyoruz. Endovasküler anevrizma tedavisi yüksek çözünürlüklü görüntü verebilen anjiyografi cihazları altında yapılır. Endovasküler anevrizma tedavisi sırasında kullandığımız cihazları gerçek zamanlı olarak çok yüksek çözünürlüklü görüntülerle izliyoruz. Örneğin anevrizma tedavisi sırasında kullandığımız, açtığımız bir stentin damar duvarına tam yaslanıp yaslanmadığını değerlendirmek için üç boyutlu tomografi görüntülerine ihtiyaç duyuyoruz. Bunun için de bu son gelen cihazımızın da bunu sağlayabildiği üstün nitelikli anjiyografi cihazları gerekmektedir. Burada size sunduğumuz anjiyografi makinemizde de olduğu gibi üç boyutlu görüntü alabilmesi, operasyon sırasında operatörün anında bütün işlemleri yapıp yönetebileceği Özel burada kullandığımız bazı aparatların bulunması bu cihazı özel kılıyor. Girişimsel nöroradyoloji birimimizde en sık tedavi ettiğimiz hasta grubumuz beyin anevrizmaları olan hastalar. Son yirmi yıldır beyin anevrizmalarını endovasküler yöntemle, yani kafatasında herhangi bir kesi yapmadan kasık bölgesinden damar içine küçük kesilerle girilerek endovasküler yöntemlerle gerçekleştiriyoruz. Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi endovasküler anevrizma tedavisi yönünden ulusal hatta uluslararası bir referans merkezi olmuştur. Her yıl yüzlerce hastanın tedavisini ünitemizde başarıyla gerçekleştirmekteyiz.